Ey acı!
Seni de vururlar bir gün, ey acı.
Seni de bulurlar bir gün. Ey acı!
Seni de vururlar bir gün, ey acı.
Seni de bulurlar bir gün. Ey acı! Uçuşup durduğun kanatlarından sazın, sözün, türkülerin tükenir. Ellerin koynunda kala kalırsın. Şakaklarına kar yağıyor bilesin. Ey acı! Gül açan yüzlerimizde göğeriyor rengin seninle. Biz seni ta eskiden tanırız. Hani göğüslerimize taş olur inerdin, avuçlarımızda pir adamıydın. Al atların tam yerine ayarlanmış yelelerinde Akdeniz rüzgarlarına karışan sendin. Biliyorum hiçbir tarih yazmayacak ve bir sır gibi kalacak yakılan kitaplarda. Göbek bağı anasından henüz çözülmemiş bebelerimize mitralyözlerin Washington'dan ayarlandığını. Seni de yakarlar bir gün. Ey acı! Bir taptuk kul gözlerinden vurursa parmakların eğri ağaç tutmaz. Çığlıkların çağlar aşar. Duymazsın. Ve ben biliyorum. Örümceği, mağarayı, güvercini, asayı ve İbrahim'in baltasını biliyorum. Nereden başladı bu kesik dans? Ve bu dansa karşı afyonlanmış hecin yüzlü insanlar kim? Kim kimin yanında? Kim kimin karşısında?
Meclis kürsüsünden konuşan bu adam kim? Üsküdar Kız Lisesi'nde okuyan genç kız çantasında kimin fotoğrafını taşıyor? Kadıköy vapurunda sigara tüttüren delikanlılar neden gülüyorlar ki?
Seni de vururlar bir gün ey acı. Filistin'de sapan saçlı çocuklar. Dalın, kolun, fidelerin budanır, kuru bir kütükle kala kalırsın. Öyle bakmayın balkonlarınızdan, Fırat Nehri ayrılık çıbanına tutuldu, damarlarımızı yırtıyor. Tuna Nehri onulmaz boşnak sızıları pompalıyor yüreğimize. Plevne türküleri ağıtlara dönüşürken Çeçenya'da yiğitler inancın, emeğin ve aşkın kılcal damarlarına ulanıp sustular. Ve ne Bağdat'tan, ne Şam'dan, ne Mekke'den, ne Diyarbakır'dan, ne İstanbul'dan, ne Buhara'dan, bunca telefon direğine rağmen kimse kimseyi duymuyor. Seni de vururlar bir gün ey acı, Halepçe'de soldurulmuş gül gibi. Bu sevdaya düşsen sen de yanarsın. Suskun, sıcak, uzun yaz geceleri. Ve siz ey analar, hani siz gecelerinizi böler, çocuklarınıza ninniler söylerdiniz. Hani siz fatihler doğururdunuz. Gelin kızların giysileri kirletildi. Çocuklar hep yetim kaldı.
Elem yecidke yetimen feâve.
Biz seni yetim bulup sahip çıkmadık mı? Ve ben biliyorum, ben biliyorum İstanbul'un, Bağdat'ın, Diyarbakır'ın, Mekke'nin, Buhara'nın birbirine nasıl bağlandığını, nasıl çözüldüğünü sonra.
Ey insan! Ey insanlık! Ayağa kalk!
Kolları ve bacakları budanmış delikanlıları, boyunları gövdelerinden ayrılmış insanları, gözleri uyur gibi kapanmış, kan pıhtıları içindeki bu çocukları Gelişmiş laboratuvarlarınızda dikkatle inceleyin.
Ve bir gün bu dünya gül bahçesine dönecek. Bunu böyle bilin ve unutmayın.